Evet, selamlar herkese. The Walking Dead Daryl Dixon 3. sezonu sona erdi ve bu videoda hem bir sezonu hem de bu sezon finali konuşacağız. Yani yine çok kötü bir sezondu. Hiç ayrı video çekesim gelmedi bölümü seyrettikten sonra. Bir tane bölümü sanırım Dovecast'te seyret konuştum. Onun dışında hiç gerek bile duymadım konuşmaya. Çok kötü bir sezondu. Allah'tan 4. sezon son sezon olacak. Yani son bölümden önce sezonu genel bir konuşmak gerekirse sıkıcı bir hikaye, çok tahmin edilebilirdi. Özellikle sezon finalinde bayağı vardı. Karakterler yine sıkıcıydı. Hikaye sıkıcıydı. Hikaye çok klişeydi. Karakterler artık yeter. <laughs> Yani nasıl ilgi çekici karakter yazamıyorlar? Bir tane ilgi çekici karakteri yazdılar. O da ilk bölümde harcadılar. Çok basit bir şekilde öldü. İsmini falan hatırlamıyorum. Yani bizimkiler İngiltere'den Amerika'ya giderken saçma sapan bir şekilde İspanya'ya düşüyorlar. İspanya'da ilk defa uzun zaman sonra herhalde kötülerle karşılaşmadılar. İyi insanlarla karşılaştılar gibi durdular. Sonra bir tane o İspanya'nın kralı gibi diyebileceğimiz bir topluluk var. Onlar gelip kız alıyorlarmış bu topluluktan. Saçma sapan olayların sonucunda Daryl ve Carol hem bu kendi teknelerini tamir etmeye çalışırken hem de gençlerin aşkı uğruna o kızı kurtarmak için ve başka bir kızı daha uğraştılar. Yani saçma sapan 7 bölüm boyunca, hadi ilk bölüm bence iyiydi bir tek. O İngiltere'yi falan şey yaptık. 6 bölüm boyunca boş boş öyle hikaye devam etti. Son bölümü konuşalım. İsmini görmüştüm video başlamadan hemen ama yine hatırlayamadım bir karakter. O Fransa'dan beri bizimkilerle beraber olan aslında ilk iki sezonda gördüğümüz karakteri gördük. Ama niye gösterdiler bilmiyorum. O tek gözlü, göz bantlı adamı. Yani bölümün başında gördük, bölümün sonunda gördük. Yani karşılaştırmayacaksan niye gösteriyorsun ve nasıl İspanya'ya geldi, o ayrı bir konu. Neyse, son bölümde işte kurtarıyor Daryl kızları. Daha sonrasında Ricardo diye bir oğlan var işte bu kızın sevgilisi. Daha sonra da onu kurtarıyor. İyi sandıkları adam kötü adam oluyor ve bir şekilde ne kadar klişe olsa da adamı yakalıyorlar, zindana atıyorlar ve hep beraber işte Carol da bir tane adam buluyor. O iki tane genç işte beşli bir grup halinde tekneye gidiyorlar. Artık neyi bekliyorlar bilmiyorum gitmek için. Herhalde sabah olmasını mı bekliyorlar? Gece vakti bu ismini hiç hatırlamıyorum. Yani karakterler o kadar hiç umurumda olmadı ki ve sıkıcıydı. İşte kötü adam haline gelen karakterin anası acıma yapıyor ve onu serbest bırakıyor. Ama silah da veriyor herhalde. Yani silah almasına neden engel olmuyor bilmiyorum. İntikam almaya gidiyor. Neden buna engel olmuyor bilmiyorum anası veya milleti uyandırmıyor. Sonra Daryl'la yüz yüze geliyorlar ama öldürmeden önce bir konuşma yapması lazım tabii ki de. Saçma sapan bir konuşma yapıyor ve Daryl tabii ki de kurtarıyor kendini bir şekilde. Yani dizinin de en sıkıntılarından biri bu. Aksiyon sahneleri var ama hiç umurumda olmuyor. Çünkü artık hem sıkıcılaşmaya başladı. Yani çok görmediğimiz ne yapabilirsiniz? Bu ayrı bir konu. Bir de Daryl ve Carol'ın ölmeyeceği zaten garanti. Onun dışında diğer tanıtılan yan karakterler de çok umurumda değil. O yüzden aksiyon sahneleri de heyecanlandırmıyor artık. Neyse işte konuşma yapma sevdasına öldüremiyor tabii ki de Daryl'ı. Kendisi gidiyor ve yani bölümün başından beri tahmin ettiğim, herkesin rahatlıkla tahmin edebileceği gemi yanıyor. Tekne yanınca nasıl yapacaklar bilmiyorum. Sezon orada bitti zaten. Yani umudum hiç böyle bir şey yapacaklarını bilmiyordum tabii de ama Amerika'ya doğru yol almalarıydı. Bir denize açılmalarıydı. Yani zannetmiyordum bölümün başında seyretmeye başladığımda ama kurtarmayı çok çabuk yaptı Daryl. Hızlı bir şekilde kızları kurtardı. O yüzden belki bir ihtimal en azından denize çıkarken bitselerdi ve 4. sezonda artık bir iki bölüm ya bir bölüm belki bir işte korsan filan tayfasıyla karşılaşırlardı. Bir rehin durumu olurdu. Saçma sapan bir şekilde yine uzatırlardı orada. Amerika'ya gidip Amerika'da da direkt böyle buluşmalarını istemiyorum açıkçası. Çünkü sanki çok kolaymış gibi. Baktığımızda çünkü İspanya, Fransa işte İngiltere'nin toprak yüz ölçümü herhalde Amerika'nın onların gideceği yer kadar vardır belki de. Böyle yani Amerika'ya da gidemediler. Hala İspanya'da kaldılar. Şimdi ne yapacaklar bilmiyorum. O El Alcaraz mi ne? Belki onlar yandı bitti dediler de belki devamı gelebilir. O Fransız adam gözükecek büyük ihtimalle. Tekrardan bir araya gelecekler. Yani maalesef kötü gidiyor. Hikaye çok kötü yazımı. Gereksiz uzatıyorlar. Norman Reedus falan da yani biz ne yapıyoruz demiyor mu? En son Carol'la konuşurken neden bunu yapmadım, neden şöyle yapmadım, dönebilirdim, neden dönmedim diye kendi kendine şey yaptı. Gerçekten de öyle. Niye dönmedi? Kimse bilmiyor. Zaten bu dizinin ilk çıktığı nokta aslında Daryl'ın Rick'i bulmaya gitmesiydi. Sonra orada saçma sapan bir şekilde Fransa'ya gitti. Fransa'da da sanki bu virüsün kaynağını falan görecektik. Belki bir aşı ihtimali işte o çocuk Loren'den bir şeyler olacaktı belki de ama hiç öyle bir şey olmadı. Yine saçma sapan bir yerlere geldik konu. Maalesef çok kötü gidiyor dizi. Yani ilk sezonun İzlenebilir olduğunu söyleyebilirim ama diğer iki sezon yani seyretmeseniz daha iyi. The Walking Dead franchise'ına, markasına çok büyük zararlar veriyor bence bu dizi. Dead City'de hiç iyi gitmiyor bence. Hem markaya hem de karakterlere de zarar veriyor. Yani Daryl'ın hiçbir ağırlığı kalmadı benim gözümde. Bir tek o işte herhalde Rick ve Michonne dizisi iyi paçayı kurtardı. Onu da uzatmadılar Allah'tan. Yani son sezon Allah'tan 4. sezon ne görürüz bilmiyorum. Umarım bu İspanya'dan kurtarırlar kendilerini hemen hızlı bir şekilde. Yani uzattıkça uzattılar. Avrupa turnesine çıkmış gibi Daryl. Fransa, İngiltere, İspanya, yani saçma sapan bir şekilde gidiyor. Böyle ne yapacaklarını bilmiyorum. Yani orijinal plan bu değildi diye umut ediyorum. Yani ilk başta Daryl ve Carol spin-off'u diye duyurulmuştu. Daha sonrasında Carol oynayan aktör işte ben Avrupa'ya gitmek istemiyorum çekimler için deyip ayrılmıştı projeden. Sonra Carol'ı dahil ettiler diziye saçma sapan bir şekilde. Bir tane pilot ve uçak bulup. Yani çok zor bir ihtimal böyle bir dönemde o ikiliyi bulmak. Yani bu değil de herhalde orijinal planlar diye umut etmek istiyorum. İşte maalesef işte Carol'ın gelmek istemesi filan oyuncunun. O yüzden senaryo değiştirdik deyip umarım böyle, yani ilk planlar bu değildir umarım. Eğer buysa çok kötü. Toparlayabileceklerini düşünmüyorum 4. sezonda da ama en azından yine böyle 4. sezonun sonunda konuşuruz. Belki işte konuşabileceğim bölüm olduğunda konuşuruz. Yani yoksa çok fazla konuşacağım bir dizi değil. Sezonda değildi. Üzgünüm çünkü sevdiğim bir evrendi ama artık onu maalesef eskisi kadar ilgi çekici bulamıyorum. Çünkü iyi proje yapmıyorlar. Evet. Sonraki nasıl videolarında görüşmek üzere. Bay bay.